Sevgili seyirciler, Hülya Avşar, Berhan Şimşek konuklarım, hoş geldiniz. <laughs> Hülya Avşar dedim değil mi? <laughs> Hayır ama bir şey söyleyeceğim, bir şey söyleyeceğim.
Yani kesinlikle. Ha.
Hülya e, kötü bir e, şey değil. Yani Hülya Avşar niye olmasın? Yani e, sen böyle bir şey söylendiği zaman çok mu alınırsın mesela?
Hayır, sen hata yapma diye.
Ha, ama ben doğru, bana yakışmasın, yakışmadı.
Yani sana yakışmaz hata yapmak diye. Sen o kadar mükemmelsin ki.
Çok özür dilerim Hülya Koçyiğit.
<laughs>
Sevgili seyirciler, Hülya Koçyiğit ve Ber Berhan Şimşek. Beyhan diyebilirdim. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Kusuruma bakmadın değil mi?
Ne demek, rica ederim.
Yaşa. Çok mersi.
<laughs>
Hülya, ben e, hemen senden başlamak istiyorum. Çünkü ne olursa olsun e, bugün Türk sineması denince sen sembolsün. Hani Catherine Deneuve Fransa'nın sembolü. Türkiye'de Türk sinemasının sembollerinden biri de, diğer semboller alınmasın diye söylüyorum. Ne olur yeteri kadar hata ettim.
Ee,
E, sensin. Şimdi bir baktığın zaman o dönemi e, bir şey yapar mısın? Bize e, nasıldı? Çünkü çok emek verildi.
hı hı.
Çok acı çekildi o dönemde. E, onları sen ama e, tabii ki bir bölümünü gördün.
Ya evet. Tabii.
Ama onların hikayelerini de biliyorsun.
Ee, bin dokuz yüz altmış üç yılından bu yana e, bütün hikayelerini biliyorum aşağı yukarı. Çünkü bizzat e, içinde yer aldım. E, nasıldı? E, zannediyorum çok daha amatördü. Bugün daha bir profesyonel ortam görüyorum ben ülkemizde her alanda. E, sinema çok daha amatör ruhla yapılan bir işti. E, ama galiba da çok güzel şeyler de yapmışız. Şimdi dönüp geriye bak, geriye baktığım zaman e, o amatör ruhla e, nasıl yapabilmişiz bunları diye hayretle bakıyorum. Çok önemli filmler yapmışız. Çok önemli ödüller almışız.
O zaman da
Dünyada Türk sinemasının adından söz ettirmişiz. E, bugün daha büyük imkanlarla daha güzel şeyler bekliyoruz, neticeler bekliyoruz.
o Şimdi bir eskiye gidelim isterseniz. Yeşilçam e, biliyorsunuz renkli bir dünya. Kimi zaman gerçekleri düş, düşleri gerçek olarak sundu. İzleyicileri beyaz perdeden bir düş dünyasına yolculuk ettirdi. İşte seksen altı yılda Türk sinemasının ilkleri ve yaşadıkları.
Sihirli perde Türk insanının hayatına on dört Kasım bin dokuz yüz on dörtte girdi. Geçen seksen altı yılda yaklaşık altı bin film çekildi. Türk sinema tarihinin ilk filmi olarak Fuat Uzkınay'ın on dört Kasım bin dokuz yüz on dörtte Birinci Dünya Savaşı sırasında Ayastefanos'taki Rus anıtını yıkılırken görüntülediği yüz elli metrelik belgesel kabul ediliyor. bin dokuz yüz on yedi yılında Celal Esat Arseven'in yönetmenliğini ve senaryosunu üstlendiği Koruyan, yurt dışında çekilen ilk Türk filmi olarak tarihe geçti.
Seyirci önüne çıkan ilk Türk filmi ise yine aynı tarihte Sedat Simavi'nin çektiği Pençe oldu. Pençe, açık sahneleri nedeniyle büyük tepki çekti. Yine Sedat Simavi'nin yönettiği Alemdar Mustafa Paşa ilk tarihsel film denemesiydi. Türk sinemasında kadınların ilk rol aldığı film, Halide Edip Adıvar'ın aynı adlı romanından Muhsin Ertuğrul tarafından sinemaya aktarılan Ateşten Gömlek'ti.
Benim güvenecek kimsem yok. Yardım et bana.
Aydın Arakon'un yönettiği ve Neriman Köksal'ın başrolde oynadığı Fosforlu Cevriye, Türk sinemasında bol argolu ve Külhan Bey tipli kadın kahramanlı filmler dönemini başlattı.
Ev kapatmak yok.
Oo, kapatanın anasını.
Haraç yok.
Canım alanın silsilesiniz.
bin dokuz yüz altmışlı yıllar Türk sinemasının altın yıllarıydı. Hanımefendi, beyefendi filmleri dönemi başlamıştı. Belgin Doruk konaklarda geçen ışıltılı hayatın tartışmasız yıldızıydı. Halit Refiğ'in yönettiği Şehrazat ise ilk erotik deneme filmiydi. bin dokuz yüz altmış dokuz yılında çevrilen Tarkan ise Türk sinema izleyicisini yepyeni bir sinema türüyle tanıştırdı. Elinde kılıcıyla tüm düşmanları alt eden Malkoçoğlu, Kara Murat gibi tarihi karakterler fırtına gibi esiyordu. Metin Gürgen'in çektiği Parçala Behçet'le seks ve avantür filmler dönemi başladı. Film enflasyonu yaşanıyordu. Kalitesiz yapımlar sinemaya hakimdi. seksenli yıllarda renkli televizyonun yaygınlaşmasının ardından videonun çıkması insanları evde eğlenceye yöneltti. Sinemada kriz yılları başladı. Son dönemde sinema yine ilgi görmeye başladı. Sinema tarihinin gişe rekoru kıran filmi ise Eşkıya'ydı. Yavuz Turgul'un yönetmenliğini yaptığı, Şener Şen ve Uğur Yücel'in başrollerini paylaştığı Eşkıya, bin dokuz yüz doksan altı bin dokuz yüz doksan yedi sezonunda yaklaşık iki buçuk milyon seyirciye ulaştı.
Sen eşkıya mısın?
Sinema eskiden para getirmeyen bir sanat dalıydı. Oysa son dönemde televizyonun sinemayı öldüreceği öne sürülürken tam tersi oldu. Sinema büyük paralar kazandıran bir sektör haline geldi. Ard arda lüks sinema salonları açılmaya başlandı. Salonlar dolup taşar oldu.
Hülya Koçyiğit, nasıl simgelersiniz o döneme baktığınız zaman? Ee, en önemli unsurları şuydu o dönemki e, Türk sinemasının dediğiniz zaman ne çıkıyor?
O dönem derken benim e, sinemaya ilk girdiğim yıllar, o gördüğüm şuydu.
Evet.
İki akım, e, ana akım var. Biri e, Amerikan sinemasını, yani ticari sinemayı, yani popüler sinemayı daha çok kişiye ulaşabilmeyi amaçlayan sinema. Diğeri de sinemayı sanat dalı olarak ele alan kesim ki Avrupa sineması, yani Avrupa sinemasının etkisinde kalan yönetmenlerimiz ya da e, ticari filmler için üretim yapan firmalar, yönet, yönetmenler. E, bu arada e, daha çok kişiye ulaşma e, büyük bir heyecan ve gerçekten Türk sineması seyircisine o şekilde ulaştı. Çünkü daha kolay alabiliyordu seyirci o tür filmleri. Bir masal E, gerçeğe çok dayanan e, bir hikayesi yoktu. E, daha çok zaten yerli romanlar vardı o tür. O yerli romanlar da sinemaya adapte ediliyordu. Çok popüler olan, çok e, okunan kitaplardı onlar. E, bir yandan edebiyattan yararlanır gibi yapıp bir yandan da zannediyorum Amerikan sinemasının o çok tutmuş, bütün dünyada yankı yapan e, sembolik filmleri bize adapte ediliyordu. Çünkü orada anlatılmaya çalışılan insandı, insan duygularıydı, özlemleriydi, e, romantizmiydi, işte arkadaş fedakarlığıydı.
O
E, bir küçük kasabanın, bir küçük çevrenin destekleşme, yardımlaşmasıydı.
Laşması.
E, insani şeyler anlatılıyordu. Orada tabii doğrular vardı, iyiler vardı, kötüler vardı.
Tabii o dönemlerde sizin kadar da güzel Türkçe konuşuluyordu. Onu da e, <laughs> söylemem gerekiyor. Eşref Kolçak telefonumuzda, telefon attığımızda. Eşref Bey merhabalar. E, Eşref Bey e, beni ha, beni duyabiliyor musunuz?
E, efendim. Evet efendim.
Ha, Eşref Bey nasılsınız? E, stüdyoda Hülya Koçyiğit, Berhan Şimşek'le beraberiz. E, biraz eskileri anıyoruz. E, siz e, eski sinemanın bin dokuz yüz elliler altmışlar dönemine baktığınız zaman sizde ne izler bıraktı? Neydi? Nasıl tanımlıyorsunuz o dönemi?
Vallahi e, ben e, şu kadarcığını hemen kısacık söyleyeyim. Ve biz e, sinemayı, Türkiye'de sinemayı biz yaptık. Ama maalesef ondan sonrasını e, düşündüğümüz gibi ve arzu ettiğimiz gibi maalesef devam ettirilemedi. Özellikle de yetmiş beşli seksenli yıllardan sonra sinemamız o güzelliğini, o tabiiliğini çok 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 kaybetti. Ve ne yazık ki
Neden ne, buna bunu bunu neye neye bağlıyorsunuz Eşref Bey?
e, ben bunu şuna bağlıyorum. Maalesef yapımcılarımız yalnız ve yalnız sinemadan para kazandıkları müddetçe sinemayı yaptılar. Başka hiçbir şey değil. Yoksa sinemayı sinema yapan emekçiler, oyuncular, e, set, setçiler, ışıkçılar, kameramanlar, onlar hiçbir zaman sinemanın bu hale gelmesini e, istemezlerdi ve yapmadılar. Ama maalesef yapımcılarımız yalnız ve yalnız para kazanmak uğruna sinemamızı bu hale getirdiler.
Hülya Koçyiğit katılıyor musunuz?
Çok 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 doğru, katılıyorum. Gerçekten işin yaratıcı bölümünde çalışan insanlar ve de teknisyenler e, sinemayı hiç terk etmediler. Ama bu işe sadece e, para kazanmak amacıyla sermayesini koy...
Ama bir yerde de para zaten sinema yani tamam sanatsal yönü çok önemli de ama bir de para kazanma da unsur. Yani para kazanmayı çok şeyin dışında da bırakamayız.
Evet ama da ikisi bir arada da olabilir. E,
Olabilir mi?
Şimdi tabii ben biraz daha başından izin verirseniz toplayacağım. Şirketler kar amacıyla kurulur. Her şeyden önce bir filmi şirket yapıyor, film şirketi yapıyor. Fakat Türkiye'de e, sinema o e, seyirciyle buluştuğu noktada, mesela ben Bayburtluyum. Bayburt'a gazete iki gün sonra gelirdi Sayın Birand. Fakat filmler vardı. Bir kere ülke sineması, Türk sineması, taşrayı, kırsal kesimin e, dünyaya açılan bir penceresiydi sinema. İnsanlar İstanbul'u, İstanbul'un büyük kentleri, üretim ilişkilerini, yaşamı sinemalardan öğrenirdi.
Sinemadan görün.
Yani ben çocukluğumda köye gittiğimde, tabii köye gittiğimde ata binip Cüneyt Arkın olurdum.
Değil mi? Evet. Yani hem köyü hem şehri
Yani çocukluğum buydu çünkü başka bir yer tanımıyordum. Bayburt'la Sarıhan köyünün arasında bir biçimdi yaşama. Sinema bu anlamda görevini yapmıştır ve bütün üretim ilişkilerine katılmıştır sinema. Yani e, bin dokuz yüz kırk beşten sonraki Amerikan sinemasının dünya üzerindeki e, hegemonyasından da etkilenerek göçle, müthiş bir altmış altmış birden sonra göç yaşanmıştır. Göç hikayeleri çekilmiştir. yetmişli yıllarda toplumsal muhalefet oluşturan filmler yapılmıştır. seksen sonrası kadın haklarıyla ilgili, cezaevleriyle ilgili biraz toparlamak gerekiyor, çabuk geçeyim. Fakat sinema kendine gören düşevi, düşen görevi yapmıştır. Kimle yapmıştır? Affedersiniz. Emekçisiyle yapmıştır. Kimle yapmıştır? Oyuncusuyla yapmıştır. Bunun yanı sıra her şeye rağmen yapımcısıyla yapmıştır. Sinemaya sadece katkı sunmayan, sürekli sinemadan tedirgin olan devlettir.
sadece devletçe yaptı. Mustafa Altıoklar, e, sizin aynı konuda ben fikrinizi almak istiyorum.
Ee, ben e, yayını bir süredir izliyorum e, ama çok net duyamıyorum çünkü mobil telefonda ve açık alanda ve şu anda sinemacıların Golden Hour dedikleri, yani altın saat dedikleri bir saatte film çekmekteyim. Ve bu Golden Hour, yani sinemadan bahsederken kısaca bahsedeyim, belki konumuza tam alakası olmayacak ama şu saatler güneşin batmak üzere olduğu altın sarısı ışıkların denizde parladığı saatler. Ee, yayın saati bu olmayabilir ama yine de aynı şeyleri söylemek istiyorum. Ee, hiç kaçırılmaması gereken saatler ama e, işte bu kaçtığı zaman ertesi günü tekrar beklemek zorundasınız. Bir tek kablo arızası nedeniyle.
<laughs> Doğru.
Sinemanın zorluklarının çok basit e, anlarından birisini söylüyorum. yetmiş kişilik bir kadro e, bu saati bekliyor ve şu anda bunun e, motor deme aşamasındayız. Şimdi bunun gibi üst üste koyduğunuz zaman
Mustafa Bey, Mustafa Bey, Mustafa Bey, ışığınızı kaçırttırmayacağım size, hiç merak etmeyin.
<laughs> hemen geliyorum.
<laughs>
Şimdi bu, bu şekilde sadece bir tek meseleden bahsediyorum. Bunun gibi e, bir uzun metrajlı filmi altı hafta, sekiz hafta çekerken her gün, her dakika, her saat benzer küçük ufak tefek insani problemler, mekanik problemler, estetik problemlerle karşılaşıyorsunuz. Film yapmak gerçekten çok zor bir şey. Uzaktan bakınca sadece iki saatlik bir parça seyrediliyor ama toplamda orada kaç saatlik emek, kaç günlük, kaç haftalık emekler var hepsinde. Yani şeye benziyor bu birazcık. Ev hanımlarının özene bezene iki üç gün hazırlayıp kurdukları ziyafet sofrasının yirmi dakikada süpürülüp, silip süpürülmesine benzer. Ee, bütün emek, bütün ter, gözyaşı hepsi içine akmıştır onun aslında. Bütün duygular, onun, her şey oradadır.
Doğru. Aslında biz e, doğrusu e, çok kolay eleştiriyoruz, çok kolay e, bakıyoruz. Dediğiniz gibi orada büyük bir e, buzdağı var. O buzdağının altındaki insanlar var. Mustafa Altıoklar, çok çok teşekkürler.
Evet.
Ben
Ben teşekkür ediyorum. İzninizi istiyorum. Ee, daha uzun katılmak isterdim ama bu Golden Hour'u kaçırmak
tabii, tabii bir, bir daha Tamam, hiç onu kaçırmayın lütfen, çok memnun olacağım. Sevgili seyirciler, Türk sinemasına yıllarca emek verenler bugün İstiklal e, Caddesi'nde bir yürüyüş yaptılar. C N N Türk muhabiri Baki Koşar ve kameraman Bülent Usta mikrofonlarını Beyaz Perde'ye yıllarını veren bu insanlara uzattı.
Gencecik erkekler kesik kesik öksürürler ve beyaz ipek mendillerini
Çocukluğumuzu, ilk gençliğimizi, sonra bugünümüzü beslediler. Hıçkırıkları, gözyaşları, kahkahaları tam seksen altı yıldır kulaklarımızda ve beyinlerimizde. Ve bugün emek verdikleri Türk sinemasının tam seksen altı yılını geride bırakmasının kıvancını yaşıyorlar. Onlar kimi zaman ağlatan, kimi zaman güldüren siyah beyaz Yeşilçam döneminin kahramanları. Ve tam seksen altı yıl sonra seksen altı yılın birikimini, onurunu taşıyarak İstiklal Caddesi'nde yürüyorlar. Türk sinemasının seksen altıncı yılını kutluyorlar. Ayastefanos'un Yıkılışı adlı film milat oldu Türk sineması için. Çünkü bu film Yeşilçam'ın doğumunu müjdeliyordu.
Biz mecburuz yürümeye. Yani onun yaşadığını ona emek vererek otuz beş yılı vermiş bir birey olarak ben bu kurumun içindeysem, emeğim geçmişse bugün olmam gerektiğine inanıyorum.
Sinemanın doğuşunu kutluyoruz. Yani seksen altı yıl olmuş işte Yeşilköy'deki Ayastefanos abidesinin yıkılışı, başlangıç doğumu sayılıyor.
Hem onurlu hem buruktular. Siyah beyazı T R T dönemlerinin evlerimizi ışıtan en önemli kahramanlarıydılar. Ama çoğu bugün karnını bile güçlükle doyurabiliyor. Hele figüranlar, kendi ifadeleriyle yardımcı oyuncular.
Şu an bilemiyorum yani ne konuşacağım. Heyecanlıyım yani.
Türk sinemasında abicim altmış iki yılında geldim. üç bin tane filmde oynadım. Mutluyum, kutluyum, her şeyim var, bitti.
Siyah beyazlı dönemlerin renkli kahramanları İstiklal Caddesi'ndeki yürüyüşün ardından Muammer Karaca Tiyatrosu'nda birer plaketle ödüllendirildiler. Ancak onlar en büyük ödülü kendilerini tanısalar da tanımasalar da yoğun ilgi gösteren halktan aldıklarına inanıyorlar. Baki Koşar, C N N Türk, İstanbul.
Sevgili seyirciler, Hülya Koçyiğit, Berhan Şimşek ve telefon hattımızda da Eşref Kolçak Bey var. Ee, ben hemen e, Berhan Bey sizin lafınızı kestim aslında ben. E, tamamlayın sözünüzü.
Her, e, her konuda biz lafa başlarken devletten şikayetçiyizdir ama yok, bu devlet bizim devletimiz ve hiç de şikayetçi değiliz. Sadece sunumlarından. Mesela futbola yapılan yatırım kadar sinemaya yatırım yapılsaydı, eğer e, Avrupa şampiyonu kupada Galatasaray oldu, biz de günün birinde yabancı Oscar'ı alabilirdik. Şimdi e, devlet yaratıcılığı kısmadan sinemaya katkı sunması gerekiyor. Bunun onu hep bunu söyler.
Katkıdan neyi kastediyorsunuz? Herkes çünkü heh, herkes diyor ki şu geliyor akla.
Şimdi
Devlet para mı versin?
Şimdi ona efendim hemen e, ifade edeyim. Bence e, Hülya Hanım'dan özür dilerim. Şimdi katkı şu. Sanatın yaratımının özgürlüğünü rahat bırakmak. Amerika'ya baktığımızda ay de bıraksın.
Devlet bizi rahat bırakmıyor ki sizi niye rahat bıraksın?
Amerika'ya <laughs> baktığımızda Amerika'da sinema devlet politikasıdır. Bir bakarız Sylvester Stallone, Rambo Afganistan'da Rus işgalindeki Afganlara yardım eder. Ve öyle bir hale gelmiş ki İkinci Dünya Savaşı'ndan e, silahla savaşı galip çıkan Amerika daha sonra sinemasıyla kıtalar arası savaş uçaklarıyla kopyalar göndererek kültürünü taşımış. Mesela bizdeki rahmetli Ayhan abinin, Sadri abinin bıyıkları Clark Gable bıyığı. Nereden geliyor bu? Amerikan sinemasının ve kültürünün biçimsel olarak ülke sinemasında ve ülke ünlerindeki hegemonyasından kaynaklanıyor. Yani Türkiye Cumhuriyetlerini seksen sonrası bazı hiç de böyle e, darbeler falan yapmak için girişimlerde bulunmaya gerek yoktu. Ülke sinemasına doğru şekilde yatırım yaparak ülke sinemasını ve Türkiye Türkiye sinemasının kültürünü, Türkiye kültürünü taşıyabilseydik çok şeyi daha halledebilirdik.
O zaman mesele hallolacaktı Hülya Koçyiğit.
Katılıyorum, katılıyorum.
Yani devletin devletin e, para değil, e, beklenen desteklendiği zaman devletin o değil.
<clears throat> Kat- Para değil, Türk kültürünü koruyabilmek, yaygınlaştırabilmek, tanıtabilmek adına kendi, hem kendi ülkesi hem dünya adına mutlaka e, yapabilecekleri var.
Yapılır. E, eş,
Bu bir politikadır, katılıyorum.
Evet.
e, ben şeye geçmek istiyorum bin dokuz yüz seksen sonrasında. bin dokuz yüz seksen sonrasında ne değişti Hülya Koçyiğit?
Hı hı. bin dokuz yüz seksene getiren, e, ülkeyi seksene getiren nedenler büyük bir kargaşaydı. Hepimiz hatırlayalım. Bir e, terördü, anarşiydi ve e, o dönemde sinema e, seyircisini kaybetmeye başladı. Çünkü insanlar sokağa çıkmıyordu. Aileler sinemaya gitmiyordu. Çok önemli bir nokta. Aileler giderdi sinema salonlarına ve o gişe hasılatları sinemaya geri dönerdi ki yeni filmler yapılabilsin.
O yok oldu.
Çünkü hiçbir zaman sermaye olmadı sinemada. Hep halkın parasıyla yapıldı. E, o seyirciyi kaybetmeye başladık. Onlar evden çıkmadılar. E, sinem o arada Avrupa'dan e, bir yaygın halde seks filmleri geldi. E, o da bir denk geldi. Şöyle denk geldi. Sokaktaki insana ancak hitap edecek türde filmlerdi. O arada televizyon e, ülkede yayın hayatına girmişti ve renklenmeye başladı.
Evet.
E, böyle bir ortamda e, sinema yapmak gerçekten çok güç hale geldi. Yine o dönem biraz politik filmler yapıldı. E, bu politik filmler çok ayağı yere basan filmler değildi. Adeta slogan filmleriydi. Onlar da çok cazip gelmedi seyirciye. E, dolayısıyla bir uzun uzun bir kopukluk dönemi başladı.
Biraz bunalım, cezaevi, bunalım filmleri yapıldı.
Tabii e, darbe ve sonrası e, biraz daha siyasi e, hayatımızdaki değişikliklerle beraber biz uzun bir süre e, sinema e, yapamaz olduk.
Ve doksandan itibaren bir müthiş bir değişme başladı.
E, hayır, doksan başlarında hala sinema yok.
doksan başlarında hala sinema yok derken arada çıkan bir iki örnek e, Türk sinema sanayinin yeniden coştuğunu, alevlendiğini, bütün halkın tekrardan eski günlerdeki gibi sinema salonlarına aman Türk filmi seyretmeye gitmek gibi bir heyecanları olmadı.
Hı.
Çünkü Türk halkı çok kolay yönde, e, kolay bir şekilde e, sanatına ulaşabiliyordu. Televizyonda akla gelmeyecek kadar yüksek sayıda Türk filmi gösterilmekte. Tamam, bu bir talep. E, Türk halkı sinemasından uzaklaşmış değil, bunu talep ediyor. Ama bunu çok kolay, çok ucuz, basit bir şekilde de elde etmenin yolunu keşfetti. Onun için evinden çıkıp e, bu sanat olayını e, sinemada e, izlemiyor.
İzlemiyorum.
Bir şey ek- ekleyebilir miyim?
Berhan Şimşek, evet.
Çok tabii. Şimdi e, tabii ki Amerikan biraz orada çok takık değilim. Ayrıca çok e, markalarında, kıyafetlerinde giyiyoruz. Böyle bir takıntım yok. Fakat <laughs> o kadar hoş bir şekilde bunu sunuyorlar ki seksen dokuz yılında e, Amerikan Devlet Başkanı Bush, e, Bush'a şöyle bir Özal e, rahmetli o zaman başbakandı sanırım, e, bir e, öneri, öneri götürdü. Dedi ki e, bizim yirmi dört haftalık sinema sezonumuz vardır. Bunun altı haftasını Türk filmleri gösterilsin. Cevap şuydu: tekstil kotalarını gözden geçiririz diye. Yani Amerikan sinemasının seksen dokuzla beraber doksanlı yıllardan sonra önemli bir hegemonyası oluştu. Ve bu hegemonya ile beraber Türkiye'de seksen sonrası ekonomik olarak toplumdaki ekonomik dengelerinde değişmesiyle beraber işin aslına bakarsanız biz e, sevgili Hülya Koçyiğit'in ve arkadaşlarının bizden daha önceki kuşak oldukları için ülke genelini sinema yaparken biz şu anda e, öbür Türkiye'ye değil de obur Türkiye'ye sinema yapıyoruz. beş milyon insana sinema yapıyoruz. seksen sekiz milyon asgari ücret. Emekli maaşı yüz on milyon. Demek ki ülkenin altmış milyonuna sinema yapmıyoruz, beş milyonuna yapıyoruz. Pekala altmış milyon nasıl sinemadan etkileniyor? altmış milyonun şimdi sinema starları Hülya Koçyiğit, Berhan Şimşek değil. Sizin de bahsettiğiniz gibi konudan, gündemdeki arkadaşlardan ne de olsa dilimiz alışıyor. Medyanın starları çıktı ortaya. Onları tanıyarak onların filmlerine gitmeye başladılar. Aslında bana göre sinema iş yapmıyor. Sinema iş yapmıyor. Amerikan ambalajı içerisinde Amerikan sinema tekniğiyle düşündürmeden, eğlendiren, sıkmayan filmler yapılıyor. Sinema bu değil.
Ama şimdi e, sinema sektörüne baktığımız zaman sinema sektörü ilk defa para kazandıran bir sektör haline geldi. İnsanlar para yatırıyorlar ve bundan para kazanıyorlar ve önemli paralar da kazanıyorlar.
Yalnız e, çok iyi yapıyorlar da e, <laughs> sözünü kesmek istemiyorum.
Sayın Birand, affedersiniz buyurun. Rica ederim buyurun.
Zamanımız çok dar. Sinemanın gerçekten çok e, konuşulacak yönleri var. E, bu sektörün canlandırdığını göstermiyor. Onu
Hmm, anladım.
Evet, onu anlatmak
Evet.
anlatmak istiyorum.
istiyorum.
Ee, örnek verebileceğiniz kaç tane film, bir elin parmakları kadar. Türk sinema sanayini yaşatacak kadar değil. Ama bir örnektir, ama bir yoldur. Bu seçeriz, seçmeyiz, seçilir, seçilmez, devam eder etmez.
Evet, evet.
Ama bu arayışın da olması e, olacaktır yani.
Eşref Kolçak'a, Eşref Kolçak'a dönmek istiyorum. Eşref Bey, e, katılıyor musunuz e, bu e, yorumlara?
Ah.
Şimdi ben e, şöyle kısaca değinmek istiyorum. Bizde sinema maalesef maalesef hiçbir zaman gereken değeri bulamamıştır. Neden? Bu e, gerçi e, devleti bu hususta biraz e, değil bir hayli suçlamak gerekiyor. Çünkü devlet hiçbir zaman gereken ilgiyi sinemaya göstermemiştir.
Evet.
Bununla demek istemiyorum bir devlet sineması yapılsın yahut bilmem ne. Ama maalesef gereken ilgi gösterilmemiştir.
Hayır, hayır.
Türkiye'de sinemaya her zaman olduğu gibi önderimiz Atatürk'ten sonra bir tek kişi ilgilenmiştir sinemayla. O da rahmetli Cemal Gürsel Paşa. Ve nitekim o sinemayı sinema yapmak istedi ve bugün Maslak'taki e, oto sanayinin olduğu yer tamamen sinema sanayi için ayrılmış ve tahmin ediyorum hala e, şeyleri, planları, projeleri e, devlet arşivindedir.
Plak yapacak.
Ama ne yazık ki hiçbir zaman gereken e, yeri bulamamıştır.
Evet. Evet.
Ama sinemamızın bugüne kadar bu şekilde kalmasının en büyük nedeni, gene söylüyorum, sinemadan yalnız ve yalnız para kazanmak için yatırım yapan kişilerin e, eseridir. Ben e, en çok onları kınıyorum.
Eş, Eşref Kolçak çok çok teşekkürler efendim.
Başka bir şey diyecek değilim. Ben teşekkür ediyorum ve iyi günler.
Ee, e, Berhan Bey size sağ olun efendim, iyi günler. Ee, size dönmek istiyorum son toparlayabilmek için.
Buyurun.
Bundan sonra en çok üstünde durulup yapılması gereken neler? Ondan bitirelim.
Ee, ben buyurun isterseniz ben öyle katılayım.
Ee, en çok yapılması gerekenler e, sinemanın <clears throat> bir e, kültürün bir parçası olduğunu tekrar hatırlayıp, daha konuşmamızın başından beri söylemeye çalıştığımız devleti bu alanda bir politikaya yönlendirebilmek, kamu olarak hep beraber. E, biz bu işe gösterdiğimiz ilgilerle, yapımcılarla ve Türk kültürü adına. Çünkü ne kadar e, uzun yıllardır e, Türk kültürü adına Türk sinemasının varlığından söz edemiyorsak, e, ileride çocuklarımıza, torunlarımıza e, sinemanın e, çağına tanık olduğundan söz ederiz. E, doksanlı yıllarda Türk sinemasındaki örnekler nelerdir dendiği zaman çok az örnek çıkacaktır. Bu ne demektir? Türk halkının doksanlı yıllarda yaşadıklarını biz ileride neyle e, öğreneceğiz?
Hı hı.
Halbuki sinemanın ürünleri olsaydı o filmlerle doksanlı yıllarda Türkiye'de bunlar yaşanmıştı diyebiliriz.
Yaşandı denilebilecekti. Fakat e, yine de ne olursa olsun e, bir yerde işin içinde para var. Amerika'da da film yapıyorsa eğer e, bunu para kazanmak için yapıyor.
Tabii. Şimdi Amerika'da yapılan filmler Amerika'nın sinemada sinema, eğlence ve müzik, müzik ihracatta ikinci girdisi.
Yani bir sektör haline gelmiş. Neler yapılabilir? Yapılabilecekler şu. Birincisi daha önce örneği olduğu için seksen sonrası, on iki Eylül sonrası bütün beldelere bile üçüncü lig takımları kuruldu. Toplumu apolitik yetiştirip oluşturabilmek için, kendi güncelinden, yaşamından soyutlayabilmek için ve yirmi yıl sonra, on dokuz yıl sonra bu e, semeresini gördü ve başardı. Biz Avrupa'da, e, futbolda Avrupa şampiyonu olduk. Bugün yasakçı, baskıcı bir desteği istemiyoruz biz sinemaya. Katılımcı, çoğulcu, özgür sanatın yaratımıyla devlet politikası haline getirilmesi sinemanın, devletin talep ettiği sinemayı yapmak değil. Bunun yanı sıra arkadaşlarımızın örgütlenmesi gerekiyor. Şu an sinemada çalışan arkadaşlarımız çok anlaşıldığı kadar büyük filmler çekilmiyor Sayın Birand. üç dört tane eli ayağı düzgün filmler çekiliyor. Onlar da medya tarafından ilgi görmediği için, medya tarafından sunulmadığı için gişe bulamıyor. Bizim sinemadaki arkadaşlarımız ve tiyatrodan olan arkadaşlarımız şu an televizyon dizilerinde oynuyorlar. Bu diziler de günün birinde bitecek. Bu arkadaşlarımız da bizim çok değerli sinema abilerimiz, hanımefendiler, Darülcezalar'da öldüler, yok olup gittiler.
Evet.
Bir örgütlenmek, sosyal haklarını, sendikal haklarını elde edebilmek, bunun yanı sıra da e, Hülya Hanım'ın ifade ettiği gibi sinema çağına tanıklık eder. Geçmişi bugüne, geleceğe de bugünden anlatır.
De burada.
Yıllar önce Amerikan sinemasında Yıldız Savaşları'nı izlediğimizde bize bin dokuz yüz doksan yılında müttefiklerle Irak Savaşı'nı televizyondan izleyeceğimiz aklımıza gelmezdi. <laughs> Onun için Mussolini'nin, Mussolini'nin, faşist Mussolini'nin İtalya'da yapmış olduğu sinema kentinde giriş yazısı şu: sinema en büyük silahtır ama kullanabilirsen.
Doğru.
Kullanabileni. Bir ilave de ben yapayım çok kısacık.
Lütfen.
Çünkü e, nasıl sinema yapabilmek için aktör, yönetmen, senaryo gerekliyse bunların hepsinden önce yapımcı dediğimiz, biz eskiden prodüktör derdik herhalde, e, e, Amerikalılar hala böyle kullanıyorlar.
Evet.
E, yapımcı gerek, şart. Bu da e, yeni yeni bu işe gönül koyanlar, gerçekten sinema yapmak için e, bu projeleri üreten yapımcıların mutlaka desteklenmesi gerekiyor.
Hülya Koçyiğit, Berhan Şimşek, çok çok teşekkürler programımıza
Önünün açılması gerekiyor.
Biz teşekkür ederiz.
katıldığınız için sevgili seyirciler. Türk sineması evet para kazandırıyor ama gitmesi gereken daha çok uzun yol var. Manşetimizi tekrarlayalım ve bugünkü programı kapatalım. Türk sineması ikinci baharını yaşıyor. Türk sineması bugün seksen altıncı yaşını kutladı. Yeşilçam öldü ölecek derken son yıllarda yeniden ayağa atağa kalktı ve para kazandıran büyük bir sektör olma yolunda ilerliyor.